İşler evcil hayvanım. Aa, uf ya köfte ya sen de hiç atamıyorsun. Hiç bile bak çok güzel atıyorum. Atamadım ya. Ya burada oynamasınıza gidin salona, salona gidin. Burada ders çalışıyorum. Aa. Of ya Kuti. Biz de burada oyun oynuyoruz. Babam salonda izin vermiyor. Gidin bahçede oynayın o zaman. Olmaz. Bahçe çamurlarla. Hayır, sinirden düştüm ya. Aa. Ay, bu sefer ben atacağım ya. Hep siz atıyorsunuz. Al. He, köfte diyorsun. Bana diyorsun ama kendin de atamıyorsun. Ya tamam, bazen miniş atamaz. Yani bu normal köfteci. E o zaman benimki de normal. Ay neyse. Ve ben de bir babama bakayım. Baba. Efendim kızım. Ne yapıyorsun? Haberleri izliyorum. Biliyor musun yarın okullar tatilmiş. Oley! Bunu hemen ben şeyleri köfte bir kardeşlerime söylemem gerekiyor. Biliyor musun Lila, köfte, kuçe? Yarın okullar tatilmiş. Oley, ödev yapmam gerek yok. Oley. Uf, aslında babama sorayım kaç gün tatilmiş diye. Baba, okullar kaç gün tatilmiş? on beş gün, on beş gün tatil olacakmış. Bu aralar böyle çok kar yağıyor ya, ondandır. Ay, kar mı? Ka- pardon ya, şey var ya. E, kar diyorum ya, çok sıcak ya, ondan tatil yapmışlar. Oley! Tam on beş gün tatil. O zaman ben de on beş gün ödevimi yapmak zorunda değilim. Hadi bu çok sıkıcı kaçmayacak mı? Hiç de bile çok eğlenceli. Bence çok sıkıcı olacak. Neyse hadi oyuna devam edelim. Top oynamayalım ya. Üf, tamam. Ee, o zaman ne yapalım? Çocuklar artık yatın. Tamam, tamam hadi yatalım baba. Baba biz yatıyoruz. Hadi iyi geceler çocuklar.
Hemen ben şöyle şuraya geçeyim. Ya ben yine sonda mıyız? Ayak şeyinde miyim? Ayak ucunda mı yatıyor? Ben de. <laughs> Çocuklar hadi uyanın. Sabah oldu. Ne sabah? Öğlen oldu. Öğlen. Ay kalktık baba ya. Of, ya ne kadar güzel uyuyordum ya. Kahvaltıya gelelim bari. Of, baba geldi. Hiç karnım aç değil ama neyse. Hmm, of ya benim karnım çok aç. Rüyamda tüm gün yemekler gördüm. Uf, çok açım. Gelin kahvaltıya. Kahvaltıdan sonra. Kitty'cim hadi sen. E, senin bugün e, neyin vardı? Ya şeye gitmem gerekiyordu ya. Gerçi okullar tatil oldu da neden piyano kursu tam şey olmadı ki, neyse ama piyano kursu diyorum ya. Dans kursu. Neyse tamam ben gideyim giyinip. Oh be, sonunda dışarı çıktı. Gelin çocuklar. Biliyorsunuz ki çocuklar bugün Kitty'nin doğum günü. Ama ne sürpriz alacağız? Allah ben çok güzel yemek alırım. Abi yemekten sürpriz mi olmuş? Hmm, ne alabiliriz ki? Bilmiyorum. Hepimiz ortak bir sürpriz yapalım böyle adım adım şey yapalım. Kitty en çok neyi sever? Fındığı, pişmiş fındığı. Hah bak aklıma bir şey geldi. Kitty bu aralar çok sıkılıyor. on beş tatil oldu ya. Evet. Bu yüzden ona bir evcil hayvan alalım mı? Olur. Hadi her yere yemek dizelim. Çok fındık fındık kalmadı çünkü. Aslında bir tane var da. Yani bir tane var sadece. Tamam.
Özür dilerim. Özür dilerim köfteciğim ama seni vermek zorundayım. Alın. Bunu o ta odaya kadar şey yapalım. Evet, şuraya koyalım. Kapının olduğu yere koyalım. Çok güzel olacak. Çok güzel. Evet, şöyle bir tane de havucumuz var. Bir tane de bu ne bilmiyorum. Ama yemeğimiz var yani, yemek. Bir tane de şeyimiz var. Bunları ara, çok büyük aralıklarla dizelim. Çünkü sadece bunlar kaldı. Markete çıktım artık. Şöyle. Şu da şöyle. Tamam, tüm her yerde dizili. Şimdi bizim saklanmamız gerekiyor. Kitty geldiğinde pat diye doğum günün kutlu olsun diyeceğiz. Tamam, ben de evcil hayvanı almıştım, getireyim. İşte çok tatlı hayvanımız. Adını acaba ne koyacak? Aynen bana benziyor yalnız, baksanıza. <laughs> Neyse. Hadi saklanalım. Ben şu, şuraya saklanacağım. Tamam baba, o zaman biz de kendi odamızda saklanalım. Sonuçta sürpriz orada. Aa, haklısınız, orada saklanalım. Şöyle. Tamam. Hadi gelin. <laughs> İkinci sürprizi de fındık olacak sanırım. <laughs> Bir dakika, şöyle şunları şöyle yerleştirelim de. Aa, bu sanki Kitty'nin sevdiği gazozdan. Sürpriz tam şurada olsun. Hadi gel köfte. Bir saat sonra. Ding dong, ding dong. Aa, acaba neden iki saattir şey basmama rağmen açmıyorlar? Evde mi değiller ya? Neyse, anahtarla açtım zaten. Aa, bu da ne? Köfte. Pişmiş köftenden. Ay. Aa, havuç da var. Yiyeyim bari. Hı, lezzetliymiş. Aa, gazoz mu? En sevdiğim gazozdan çilekli gazoz.
Sadece kutusu kaldı ya. Bunu sonra çöpe atarım. Fındık. Aa, bir köpek. İyi ki doğdun Kitty. İyi ki doğdun Kitty. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Kitty. Hadi üfle. Tamam, pastaları yiyelim. Minik bir deniz, aa bir şey şeklinde çok güzel. Şeyler e, kalın kalın şeyden dolayı şey şey diye bugün markete çıkamadığım için küçük bir böyle küçük bir pasta aldık. Hmm, çok güzel ya. Peki bu köpek, o da sana bizim doğum günü hediyemiz. Adı ne koyacaksın? Madem siz adını siz koyun adını. Ya benim ismim Kuti ya. Onun adı da Kurti olsun. Ya Kurt'a benzer bir halim var benim. Hı? Acaba babam aldı diye babamın adını koysam Max diye. Ya bak buna izin vermem ama. Tamam baba, tamam ya. Hmm, şey koyalım, Oscar diye bir at var, onu koyalım. Aa evet, çok güzel olur. Tamam o zaman köpeğimizin adı Oscar olsun.